Ajanda Haber programı başlıyor değerli izleyenler. Yeni haftada neler yaşandı, neler söylendi hepsine teker teker bakacağız. Bugün olanları da aktaracağız. Güne maalesef üzücü bir haberle başlıyoruz değerli izleyenler. Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesinde mühimmat üretilen bir fabrikada bir patlama meydana geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan patlamayla ilgili soruşturma talimatı verildiğini duyurdu. Ayrıca Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da olayla ilgili 4 Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini bildirdi.
Balıkesir'in Karesi ilçesi Kavaklı Kırsal Mahallesi'ndeki bir mühimmat fabrikasında sabah 08.25 sularında patlama oldu. Kapsül üretimi yapılan binadaki patlama sonrası yangın çıktı. 1000 dönüm alana kurulu fabrikadaki patlama sonrası 12 çalışan hayatını kaybetti. İlk belirlemelere göre onlarca kişi de yaralandı. Bölgeye çok sayıda ambulans, itfaiye ve AFAD ekibi gönderildi. Patlamanın etkisiyle fabrikanın kompozit parçaları bahçeye yayıldı. Jandarma ekipleri güvenlik çemberi oluşturarak fabrikaya kimseyi yaklaştırmadı.
Başkanımız burada Karesi
Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, olayda sabotaj ihtimali olmadığını, vefat edenleri alandan çıkardıklarını söyledi. 1000 dönümlük alanda kurulan fabrikanın patlama dışındaki tesislerinde herhangi bir ağır hasar bulunmadığı açıklandı. Patlamada hayatını kaybeden işçilerin kimlikleri inceleme sonrasında belirlenecek.
Adalet Bakanlığı da patlamayla ilgili bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve 4 Cumhuriyet Savcısının görevlendirildiğini açıkladı. Yaralı işçilerin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya patlamanın sebebinin araştırıldığını söyledi.
Ve devam ediyoruz. 2024 yılının son kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de toplandı. Dün toplantının ana gündemi Suriye'ydi. Kabine sonrası kameralar karşısındaydı Erdoğan, Suriye'de yeni dönemin başladığını söyledi. Bölge halkının ayağa kalkma gayretine gereken her türlü desteğinin verileceğinin de altını çizdi. Ve devam ediyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası millete sesleniş konuşmasını gerçekleştirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrasında toplantıda konuşulan konular üzerine millete sesleniş konuşması yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasında terör ve ekonomiye değindi.
2025 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu ve 2023 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu tekliflerimiz Cumartesi günü Genel Kurul'da 317 evet oyuyla kabul edildi. 2025 yılı bütçesine halkın bütçesi değil diyenlere sadece şu rakamları hatırlatmak istiyorum. Mayıs ayında başlayan dezenflasyon süreci inşallah 2025 yılında ivmelenerek devam edecek. Rekabet kurallarını ihlal ederek veya söylentiler yayarak enflasyonu körükleyen fırsatçılarla mücadelemizde yeni yılda daha kararlı olacağız. 6 Şubat depremlerinin yaralarını sarmak son 2 yıldır hep gündemimizin ilk sırasındaydı. 2025 bütçemizde istihdama ve üretime 2,6 trilyon liradan fazla bir kaynak ayırdık. Yatırımlar için tahsis ettiğimiz tutar ise 1 trilyon 568 milyar liradır. Sessiz yığınların sesi, kimsesizlerin kimsesi olmak için çıktığımız bu yolda tam 22 yıldır sendelemeden yürüyoruz. Bundan sonra da bu çizgimizde en ufak bir değişiklik olmayacak. Ülkemizde sayısı 16 milyonu aşan emeklilerimizin her biriyle gurur duyuyor, hayat kalitelerini artırmak için samimiyetle çalışıyoruz.
Meydanlarda bol keseden söz verip göreve gelince sözünü unutanlardan da değiliz. Yaşanan her sıkıntının, iletilen her serzenişin farkındayız. Emeklilerimizi enflasyona ezdirmeme noktasında kararlı olduğumuzu bu vesileyle bir kez daha vurgulamak istiyorum. Suriye'nin ve bölgemizin geleceğine DAEŞ ve PKK dahil hiçbir terör yapılanmasına yer yoktur. PKK ve uzantıları ya kendilerini tasfiye edecekler ya da tasfiye edilecekler. Kürt kardeşlerimize zulmeden, çocuklarını kaçırarak ölüme gönderen, kendileri dışında hiç kimseye hayat ve söz hakkı tanımayan bu katil sürülerini bölgemiz için bir tehdit kaynağı olmaktan mutlaka çıkartacağız. Suriye'deki bölücü terör örgütü unsurlarına yönelik nokta operasyonlarımızı bir cerrah hassasiyetiyle sivillerin kılına zarar vermeden sürdürmekte kararlıyız. Suriye'deki yeni yönetimin bu konudaki kararlılığını memnuniyetle karşılıyoruz.
Suriye'nin başkenti Şam'da bulunan ve binlerce insanın yaşadığı Yermuk mülteci kampı 2013 yılında başlayan ve abluka nedeniyle insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden birine tanıklık etti. Kuşatma nedeniyle kampa hiçbir yardım ulaşamadı. Su, elektrik, temel sağlık hizmetleri ve gıda gibi en temel ihtiyaçlar bile kesildi. Yüzlerce insan açlık, hastalık ve bombardıman nedeniyle hayatını kaybetti. Mülteci kampında yıllarca süren kuşatma ve sistematik yıkımın ardından savaşın ve acının en acı izleri kampın az sayıdaki sakinlerinin günlük yaşamlarında gözler önüne seriyor. Emevi Meydanı'nda 15 kilometre mesafede bulunan kampta insanlar yıkımın ortasında hayatta kalmaya çalışırken kampın dışında ise hayat normal seyrinde devam ediyor. Savaşın yalnızca altyapıyı değil aynı zamanda kamptaki insanların umutlarını ve yaşamlarını da yok ettiği görülüyor.
جوزي. ايوه، هاي الوضع انه ما في مي، ما في كهرباء، وشغل ما في كمان، مواصلات بعيدة.
مواصلات بعيدة. والحجر الأسود هاي هون نحن بداية الحجر الأسود، هون مكتوب الحجر الأسود ترحب بكم. هذه المنطقة اسم المنطقة الحجر الأسود ترحب بكم، هاي المنطقة.
Mersin'de bir baba ve çocuğunun yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobil çarptı. Kaza anı ise güvenlik kameralarına yansıdı.
Mersin'de bir babayla iki çocuğu yolun karşısına geçmeye çalışırken otomobilin çarpması sonucu yaralandı. Kaza güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza Erdemli ilçesine bağlı Arpaçbahşiş mahallesinde yaşandı. Mersin-Antalya D400 karayolunda ilerleyen FG idaresindeki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan babayla 10 yaşındaki ve 7 yaşındaki iki çocuğuna çarptı. Kazada baba ve iki çocuğu yaralandı. Yaralılar ilçe devlet hastanesinde tedavi altına alındı. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.
Ve Mersin'den devam ediyoruz. İl Jandarma Komutanlığı Otoyol Jandarma Timleri Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu üzerinde havadan trafik denetimi gerçekleştirdi.
Mersin İl Jandarma Komutanlığı Otoyol Jandarma Timleri Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu üzerinde gyrokopterle havadan trafik denetimi yaptı. Gyrokopterin yanı sıra iki otoyol jandarma timi, bir otoyol jandarma adli timi, bir teknik denetim timi ve bir uyuşturucu arama köpeğinin de katılımıyla yapılan denetimlerde 391 araçla 480 kişi kontrol edildi. Denetim çalışmasında 20 araca cezai işlem uygulandı. 8 araç trafikten men edildi. Çalışmada 3 aranan kişi yakalandı.
Hoş geldiniz. Can sağlığınız için, emniyetiniz açısından emniyet kemerleriniz bağlı bulunsun.
Ve dünyanın ilk rahim naklini, Türkiye'nin ilk yüz ve çift kol nakillerini gerçekleştiren Profesör Doktor Ömer Özkan dolandırıcıların hedefi oldu. Sosyal medyada yapay zeka teknolojisi kullanılarak oluşturulan bir videoda Özkan'ın adı ve sesi taklit edilerek sahte bir krem tanıtımı yapıldığı ortaya çıktı. 10 gün önce dolaşıma giren video suç duyurusuna rağmen halen kaldırılamadı.
Bir kişiye yumrukla saldırdığını görmek mümkün. Olay dün Portekiz Sağlık Komitesi'nin toplantısı sırasında meydana geldi. İlacının yasaklanmasına öfkelenen doktor önce kupayı fırlattı.
Dünyanın ilk rahim naklini, Türkiye'nin ilk yüz ve çift kol nakillerini gerçekleştiren Profesör Doktor Ömer Özkan dolandırıcıların hedefi oldu.
Sosyal medyada yapay zeka teknolojisi kullanılarak oluşturulan bir videoda Özkan'ın adı ve sesi taklit edilerek sahte bir krem tanıtımı yapıldığı ortaya çıktı. 10 gün önce dolaşıma giren video suç duyurusuna rağmen hala kaldırılmadı.
Kaldıran ve hasar görmüş eklemleri içeriden yenilemeye başlayan yeni bir krem formülü oluşturduk. Bu kremi talimatlara uygun olarak günde sadece bir kez uygulayın.
Profesör Doktor Ömer Özkan, videonun dolandırıcılar tarafından hazırlandığını belirterek vatandaşları uyardı. Profesör Özkan suç duyurusunda bulundu. Dolandırıcıların hazırladığı videoda sanatçı Levent Yüksel'in de görüntüsünün kullanıldığı ve Yüksel'in sesinin yapay zeka ile yapılarak söz konusu ilacı övdüğü görülüyor.
Ve onunla yaşamak sürekli bir acı. Normal alışverişe gidemiyorum ya da merdivenlerden çıkamıyorum.
Brezilya'da belediye meclisi üyesi bir köprünün bakımsız olduğuna ve tadilat yapılması gerektiğine dair bir video çektiği sırada çökme meydana geldi. Köprünün çökmesi sonucu iki kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi ise kayboldu.
Brezilya'da Aguarnopolis Belediye Meclis üyeleri Estreito ve Aguarnopolis arasındaki köprünün bakımsız olduğuna ve tadilat yapılması gerektiğine dair bir video çektikleri sırada köprü çöktü.
Sai de perto, doido. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Caiu muita gente, doido.
Köprünün çökmesi sonucunda iki kişi hayatını kaybederken çok sayıda kişi de yaralandı. Meclis üyesi çektiği videoda köprüdeki çatlakları göstererek köprünün üzerinden geçen kamyonları kaldıramayacağını söylediği sırada köprüde çökme yaşandı. Çökme sonucunda iki kişi hayatını kaybetti ve en az 11 kişi de yaralandı, çok sayıda kişi de kayboldu. Yetkililer çökme sırasında köprüden geçen bir tankerin sülfürik asit taşıdığını ve nehre düştüğünü, sülfürik asidin nehre karışması nedeniyle kayıp kişileri arama çalışmalarının sekteye uğradığını söyledi.
Ve ABD'nin Florida eyaletindeki bir teknede patlama meydana geldi. Bir kişi hayatını kaybetti, 5 kişi ise hastaneye kaldırıldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletindeki bir teknede patlama oldu. O anlar güvenlik kamerasına yansırken olayda bir kişi hayatını kaybetti, 5 kişi de yaralandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine bağlı Fort Lauderdale kentinde bir iskelede demirli halde bulunan teknede patlama yaşandı. Tekne patlamanın ardından alev aldı. Yangın başka teknelere de sıçradı. Olayda bir kişi hayatını kaybetti, 5 kişi de yaralandı.
Dünyanın en aktif volkanlarından biri olarak bilinen Hawaii'deki yanardağda patlama meydana geldi. Yanardağın püskürttüğü lavlar 80 metre yüksekliğe ulaşırken volkanik gaz ve kül bulutları ise havada oluştu.
Dünyanın en aktif volkanlarından biri olarak bilinen Hawaii'deki Kilauea yanardağında patlama oldu. Yanardağın püskürttüğü lavlar 80 metre yüksekliğe ulaşırken volkanik gaz ve kül bulutları oluştu. Patlamanın 2007 yılından bu yana halka kapalı olan bir milli parkın sınırları içerisinde yaşanması olası bir faciayı önledi.
İran'da bir yolcu otobüsüyle yakıt tankeri çarpıştı. Gürgen kentine gitmek üzere yola çıkan 24 kişilik yolcu otobüsü kaza yaptı. Kazada ise 9 kişi hayatını kaybetti ve 15 kişi yaralandı.
İran'ın Sistan ve Belucistan eyaletinde bir yolcu otobüsüyle yakıt tankeri çarpıştı. Zahidan kentinden Gürgan kentine gitmek üzere yola çıkan 24 kişilik yolcu otobüsü Sefidabeh ve Zehadan karayolunda kaza yaptı. Kazada 9 kişi hayatını kaybetti, 15 kişi de yaralandı.
Ve Yemen'deki İran destekli Husilerden İsrail'e bir misilleme daha geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Husiler tarafından Yemen'den fırlatılan bir füze nedeniyle ülkenin orta ve güney kesimlerinde sirenlerin çaldığı bildirildi.
İsrail Savunma Kuvvetleri Yemen'deki İran destekli Husiler tarafından fırlatılan bir füze nedeniyle İsrail'in orta ve güney kesimlerinde sirenlerin çaldığını açıkladı. Yemen'deki İran destekli Husilerden İsrail'e misilleme geldi. İsrail Savunma Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Husiler tarafından Yemen'den fırlatılan füze nedeniyle ülkenin alarma geçtiği bildirildi. Füzenin İsrail kuvvetleri tarafından başarılı bir şekilde etkisiz hale getirildiği kaydedilirken ilk belirlemelere göre olayda can ve mal kaybı yaşanmadı. İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Ve bu yıl neler yaşandı, neler oldu Almanak bize bir kez daha hatırlatacak. Almanak karşınızda.
Mersin'de düzenlenen Güneş ve Deniz Festivali kapsamında 1 Temmuz Kabotaj Bayramı da kutlandı. Mersin'de fiyatı artan limonda fahiş fiyat ve stokçuluğa karşı denetim başlatıldı. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yeni MR cihazı hizmete sunuldu. Günde ortalama 80 hastaya hizmet veren ve 120 tetkik yapabilen MR cihazı sayesinde randevu sürelerinin kısalacağı bildirildi. Mersin'de 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü şehitleri anma etkinlikleri kapsamında şehitlik ziyaret edildi. Mersin'de 15 Temmuz anma yürüyüşü düzenlendi, demokrasi nöbeti tutuldu. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan başta olmak üzere protokol üyeleri ve vatandaşların katılımıyla anma yürüyüşü gerçekleştirildi. Hükümetin Mersin'e söz verdiği ve yıllardır tartışmalara konu olan ilgili bakanlıkların Mersin'e yapılacak diye açıklama yapmalarına rağmen konteyner limanının Adana'ya yapılacağı açıklandı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nın ev sahipliğinde bir araya gelen sivil toplum kuruluşları Mersin Ana Konteyner Limanı ile ilgili ortak deklarasyon yayımladı. Mersin'in ülkeye yararı olmayacak, sırf Mersin'de olsun diye yapılacak olan bir yatırımın peşinde olunmadığının vurgulandığı ortak metinde konunun yatırımın nereye yapılacağından çok en doğru yere yapılmasıyla alakalı olduğu belirtildi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümü ve 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı Mersin'de de düzenlenen törenlerle kutlandı.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.